Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne yapacağız dersiniz arkadaşlar. Mukbang challenge yapacağız. Telefon burada. Şimdi sizin sorduğunuz soruları cevaplayacağım. Hamburgerimizi de alalım. Bir dakika. Arkadaşlar anneme bir şey söyledim mi? Aynen diyor. YouTube'a gelin. Bir kardeşimiz demiş ki arkadaşlar. O da düzenleme videosu gelsin. Çok yakında gelecek. Arkadaşlar. Arkadaşlar yorumlara dediğim gibi istediğiniz videoyu yapabilirsiniz. Ben çekerim. Unutmayın istediğiniz videoyu atmayı. Çekmeyi. Kardeşimize başka bir yorum arıyorum. Kardeşimiz de demiş ki karne vlog gelsin. Gelecek arkadaşlar. Karnemi gösterme videosu çok yakın zamanda gelecek. Yani. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi dışarıda olduğum için soğuturken yanında bu video bir anda aklıma geldi. Ondan dolayı telefondan bakıyorum. Evet. Annemin de. Arkadaşlar başka bir yorum bulamıyorum ki arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar biraz mutluyum. Bunu söylemiştim geçen soru cevaplarında.
Ben de ölüyorum. Bakmayın, yorum alıyorum çünkü. Ha, arkadaşlar bir de şimdi arkadaşlar yapmışım. Abi çok kötü yorum yazıyorsunuz arkadaşlar. Kötü yorumları bırakmanız lazım. Yani kalp açıyorum ama yani atmayın. Yani kalp bırakıyorum diye atmayın. Yani kötü yorum yazmış bir kardeşimiz, çok kötü. Tarihin en kötü kanalı diyor. Yazma kardeşim. Adını söylemek istemiyorum şimdi. Demiş ki. Bir dakika.
Güzel çıkmıyor mu? Tamam, o zaman buraya geçeceğim ben. Tamam.
Arkadaşlar bir kardeşimiz de yazmış ki kral çizmiş de bana böyle yorumlarla yazın. Arkadaşlar ya. Ama bana böyle bir yorumlar yazın. Arkadaşlar. Bilmiyorum ki bu kardeşim. Kardeşimiz. Abi Instagram hesabının adı ne? ÇetinAksu 2024. Bu. Bu.
Bir kardeşim de demiş ki, abi ne oyun oynarsın? Aslında ben şey oyunu oynuyorum. Brawl Stars falan oynuyorum. Yani bunlar oynuyorum. Kardeşim demiş ki, abi bot kasıyor musun? Arkadaşlar tabii ki de kasmıyorum. <gasps> Niye kasayım ki? Yani. Kardeşim demiş ki, abi ön kanalını düşünüyorum. Çok yakında açacağım. Arkadaşlar. Ay ben bu patatesleri yemeyeceğim.
Tam baban
Arkadaşlar anneme bir şey söyledim mi?
Babası.
Arkadaşlar yorumları arıyorum. Koş koyalım. Gerçi yüzde Çetin bana kart versin. Arkadaşlar şey yani nasıl yollayayım ki? Herkese yollayamam ki. O zaman herkes ister. Biz işte çekilişle tek tek yolluyoruz. Beni kaç abone yaptığımızda kart yollayacağım bir daha dersin 1120. Arkadaşlar başka. Aynen yorumu kapattı. Bitti yemeğimiz.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu çok önemli yani. Sen de sanırım yapıyorsun da iyi geçiyor. Benim çok kötü ya.
Arkadaşlar şimdi kaç yaşındasın demişler. 11 arkadaşlar. 11 yaşındayım.
Evet ya. Hadi ya.
Durun. En sevdiğin YouTuber. Kim derseniz arkadaşlar Kuzey Yanık ve Futbol Sada bunlar.
İş yeri
Çay, kahve kokuyor.
En sevdiğim YouTuber bunlar.
Bakın
Hep söylüyorum zaten. Ama bu sefer bir tane daha eklendi. Futbol Sada oldu.
okul yok ya.
Ama burada yok yorum.
Sen de okula böyle kazandın
Arkadaşlar bakın bakıyorum. YouTube'u açtım.
Ben de şu sıralar bitti daha yeni bitti.
Bu da olmaz.
Okulda personel çalışmıyor.
Demiş ki bu kardeşimiz. Acı biber yeme videosu devamı gelsin. Arkadaşlar acı biber yiyorum. En son bakalım kaç like gelmiş. 3 like bakın. Bu kadar yemeğe değmez yani arkadaşlar. Diyorum ya. Yakında bir de şey de gelecek. Tadım testi videosu. İzlemeyi unutmayın. Yani bunlar gelecek yakında dediğim gibi.
Hı. Nasıl?
Evet. Arkadaşlar bir kardeşimiz de demiş ki nerede adım durun. Unut bulamadım.
Kendine çağıramıyorum ama bulamıyorum.
Heh. Şimdi.
Sanki dur bakayım. Ben videolarda
Arkadaşlar bir kardeşimiz de demiş ki yoğurdun içine fasulye koy, kulak müzik dinlerken gülme challenge olur, ayak gıdıklama challenge
vallahi dikkatimi çekiyor. Çocuklar da işlem çalışma yapar. Böyle nasıl olur? Sonra çocuklar da
çok eğlenceli olur. Arkadaşlar bunu yapacağım ama annem istemiyor işte arkadaşlar.
o da mı ileride?
Annem biraz gıdıklanan insan, ondan istemiyor.
Ben de bilmiyorum neden iskeleti.
Umarım yarayım.
Arkadaşlar çok yakında şey videosu da gelecek. Ne gelsin? Neydi ya? Neydi unuttum arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Hoşçakalın. Bay bay.